Pomeranian ırkı bir köpeği olduğunu e, ve köpeğinin sürekli kucağında durmak istediğini bize anlatmış. E, kucağından indikten sonra başka köpeklerle karşılaştığında, başka insanlarla karşılaştığında köpek sürekli tepki veriyor. E, başka köpeklerle oynamak kesinlikle istemiyor. Sürekli sahibinin kucağında, sahibinin yanında olmak istiyor. E, bu bir problem midir, sorun mudur yoksa normal bir davranış şeklidir, e, şekli midir diye sormuş. E, şöyle söyleyeyim, bu aslına bakarsanız genelde e, köpek sahiplerinin yaptığı bir genel hatadır. E, sürekli köpeğini sosyalleştirmeden, sürekli işte kucağında her yere götürüp, tabii ki hayatı köpeğinizle paylaşacaksınız ama köpeğinizin e, başka köpeklerle de oynamasını, başka hayvanlarla da e, sosyalleşmesini sağlamanız gerekiyor. Sonuçta o doğasında bir köpek ve sahibiyle paylaşacağı zamanlar onun için ne kadar kıymetliyse hemcinsleriyle oynayacağı, vakit geçireceği zamanlar da onun için ayrı bir açıdan çok önemlidir. E, ben buna kendi tabirimle aslında insanlaştırmak diyoruz. Bazen aşırı sevgiden köpeklerimizle o kadar fazla vakit geçiriyoruz, o kadar kucağımızdan indirmiyoruz ki e, özellikle de dışarı çıkıp dolaştırmamak, parklara götürmemek de aynı şekilde e, ciddi bir sıkıntı. Yani köpeğimizle vakit geçirdiğimiz kadar onun farklı köpeklerle de vakit geçirip oynayıp sosyalleşmesini sağlamak zorundayız. Ha, böyle bir vaktimiz yoktur. O zaman ne yaparız? Yanına ikinci bir köpek alıp gene hemcinsiyle alt alta üst üste oynamasını, vakit geçirmesini sağlamalıyız. Çünkü e, bunu yapmazsak yavaş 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 köpeğinizin karakteri bozulur ve bu bir psikolojik sorun haline gelir. İleride de bundan dolayı e, çok sıkıntı çekecektir hem köpeğiniz hem de kendiniz. Bu yüzden de ya vaktiniz yetiyorsa onu bol bol sosyalleştirin, başka köpeklerle oynatın veya da böyle bir vaktim yok diyorsanız onun yanına arkadaş olabilecek, sosyalleştirecek ikinci bir e, köpek almanızda fayda var.